Üsteleme gücün, alttan alma lüksün kalmadığı için uzaklaşıyor senden kaçan sen. Her dolulukta büyük boşluklara kendini atmış, yalnızlaşmış kalabalıklarda. Sesler de uyuşmuyor. Dudak tiryakili sözler sadece günlük telaşlarda. Derin uykuda sarılmış bir yastığa sokaklar geçiyor, gölgeler. Senle ben aynıyız aslında, iki nokta gibi üst üste, yan yana ve alt alta. Bazen akreple yelkovan gibi boyu uzalan kısalan hatıraların, özlemlerin, çoban yıldızı, sabah güneşi gibi ne hissettiğini bilen nefesin yarınlara uzanmış düşlerle yine de isteyerek merakta. Gözlerin, gözlerin ne anlatıyorsa sana duyan gözler lazım. Ellerin hala yaşam çizgilerini dolduracak. Kıvrılmış giden yüzündeki izgileri, imgeleri, her şey geçti. Sen demeden önce sarılacak, ben varım diyecek mutluluğun kokusu. Bir kere de pencereyi açmadan huzur yağsın senden önce, sen uyanmadan. Aradığını kalbinde bulmak kadar umudun var hala. Unutulmaz bir çocukluktan aldığın cesaretle, gençliğin delikanlılığıyla her anıyı başucunda ısıtarak bugün dünden, yarından güzel olsun hatıraların. Hep yarınlar ümit, dünler hep özlemdir. Denizin iki yakası kadar aynıyız aslında. Yorulanlar denizi nefessiz yürüyor sadece. Hepimiz aynı resmin suskun yapraklarıyız hala.